Üç tane.
Bedir Bey, bir başakta 13 adet var. Şöyle gördüğümüz zaman şu başakta 13 adet var. 13 adetin şöyle söyleyeyim. Bunlar kabuklu olduğu için her kabukta da 3'ten veya 4'ten çıkıyor. Şöyle söyleyeyim. Şöyle kırdığımız zaman, kabuklarını da çıkarttığımız zaman 4'ten çıkıyor. Yani bir başakta 13, 12 kabuklu olan var. Kabukları da söktüğün zaman her bir kabukta 3'ten buğday çıkıyor. Kavılca buğdayı 13 bin yıl önce ekilen bir buğdaydır. Bu son zamanlarda tükenmişti. Bölgemizde Kars'ta kavılca eken olmamıştı. Son bir iki senenin içinde bazı çiftçilerimiz ekmeye başladı. Kavılca bu bölgede çok önemli bir buğdaydır. Vitamin zenginliği çok yüksek bir buğday olduğu için bunu bir daha canlandıralım dedik ve bazı çiftçilerimiz ekmeye başladı. Geçen sene, bir önceki sene 2016-2015 yılında ekildi ama tohumu bulunmadığı için çok az ekiliyordu. Ve bu sene Tarım Bakanımız, İl Tarım Müdürlüğümüz bir proje sundu DAP'a. DAP'ta başta Sayın Bakanımızın, Sayın Tarım Komisyon Başkanımız Yunus Kılıç, İl Başkanımız ve Tarım İl Müdürümüzün sayesinde bölgemizde bazı çiftçilerimize kavılca tohumu dağıtıldı. Bu tohumu da bu sene şimdi hasatını yapıyoruz. Çok verimli bir buğdaydır. Kabuklu, soğuğa karşı çok dayanıklı, kurağa karşı çok dayanıklı bir buğdaydır. Verimi çok yüksek bir buğday. Özellikle samanı bol çıkar, tohumu bol çıkar. Mesela bizim normal buralarda, kurak bölgelerde buğdayımız 100 kilo falan veriyor dönümüne. Dün bunun hasatını yaptık, bugün hasatını yaptık, ölçümünü yaptık. 500'e yakın Yani 500 kilogram dönümü verdi ve bunu yaygınlaştıracağız. Yani bölgede hemen hemen bütün çiftçilerimize ekmeye başlayacağız. İnşallah yakın zamanda Serhat Kalkınma Ajansı ile bir coğrafi işaretleme çalışmaları var. Coğrafi işaretlemeyi de yaptıktan sonra bu bölgede kavılca ekilmesi çoğalacak inşallah. Çünkü buralarda çoğalması gerekiyor. Bu bölgede fabrika yok. Hiçbir şey yok. Bizim tek umudumuz hangi üründe randıman alabiliriz? O amaçla bütün şeyleri arıyoruz. Yani çareyi arıyoruz. Şimdi çareyi Kavılca'da bulduk. İlk sefer 500 kilo verdi.
Ben Digor Celal köyünde Faik Uysal.
Evet Faik Bey, ilk defa mı kavılca ekiyorsunuz?
Evet, ilk defa kavılca ekiyoruz. Bizim Digor Ziraat Başkanımız İsmet Hagi bu kavılcuk buğdayı bize getirdi ve biz bunu ektik. Şu an dönümü 550 ve 600 kilo veriyor. Çok eskiye dayanılan bir buğdaydır. Biz bu arada Ziraat Oda Başkanımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz. Tarımı bize sevdirdi. Yani hepimiz tarıma döndük. İnşallah müşteri oluruz bu konuda.
Memnun musunuz kavılca ektiğiniz için?
Elbette memnunuz. Verimi çok yüksek. Çok randımanlı bir buğday. Bir de tarihi önemi var. Bizim üzerimizde bir de tarihi önemi var. Yani dedelerimiz eskiden su değirmenlerle ve elle şeylerle un yaptığı bir buğdaydır. Biz buna çok seviniyoruz ve bu konuda çok mutluyuz. Bu arada Ziraat Oda Başkanımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz.